Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Weeny Issi Rally adındaki aracın inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün bu videoda arkadaşlar bu aracın satın alımını göstereceğim. Daha sonrasında modifiye özelliklerine hep birlikte bakacağız ve aracımızı bir modifiye edeceğiz. Ve en sonunda da aracımızı bir hız testine tabi tutacağız ve böylelikle aracımızın maksimum hızı neymiş, hızlanması nasıl vesaire bunlara hep birlikte bakmış olacağız. Şimdi isterseniz arkadaşlar aracımızın temel bilgilerini vermekle başlayayım. Bu araç gerçek hayattaki Mini John Cooper Works WRC adlı modelli araçtan esinlenilmiş bir araç ve aracın ulaşabildiği maksimum hız ise saatte 179 km. Şimdi isterseniz bu aracı nereden ve nasıl satın alabileceğinizi anlatmakla başlayayım. Bunu yapabilmek için öncelikle oyundayken telefonumuzu açıyoruz ve buradan internete giriş yapıyoruz. Daha sonrasında bu aracı Southern San Andreas Super Auto sitesinde bulabilmeniz mümkün. Gördüğünüz üzere Weeny Issi Rally şeklinde 1.835 milyon dolara bu aracı buradan satın alabilirsiniz. Öncelikle bu aracı bu şekilde tıklıyorsunuz ve daha sonrasında buradan istediğiniz bir rengi seçtikten sonra buy tuşuna basarak bu aracı satın alabilirsiniz. Ben zaten video öncesinde satın aldığım için ekstradan almayacağım. Şimdi isterseniz arkadaşlar aracımıza hızlı bir şekilde atlayalım ve bir modifiyeciye götürelim. Bakalım bakalım aracımızın ne gibi modifiye özellikleri varmış, hep birlikte buna bir bakalım. Evet, modifiyecimize geldik. Şöyle içeri giriş yapalım bakalım. Evet, aracımız SUV kategorisinde bir araç arkadaşlar. Şu an ekranın sağ aşağı tarafında da bunun bilgisini görebilirsiniz. Bunun dışında hemen armor kategorisine isterseniz başlayalım. %100 alarak tabii ki de geçiyoruz. Frenleri tabii ki de en iyisini alıp bunda geçiyoruz. Bumpers kısmına bakalım ne gibi bumperlarımız var. Tabii aracımızın isminde rally olmasından da anlayabileceğiniz üzere arkadaşlar aracımız tam bir yarış aracı diyebiliriz. O yüzden ben de o şekilde bir araç kurmaya çalışacağım. Yani o şekilde bir modifiye yapmak istiyorum. Şimdi bakalım arka tarafı da yani güzel seçenekler var ama çok böyle girintili çıkıntılı olmasın mı acaba? Ama girintili çıkıntılı olmayınca da çok bir fark yok. Yani ya stok kalsın o zaman ya da şu olsun, en azından bir tık daha böyle kenarları değiştiriyor. Street Rear Bumper olsun. Kasis kısmına geldiğimizde de bakalım kasislerimiz. Aracın şöyle kenarlarını değiştiriyoruz ve yani krom mu olsa ya da bu şekilde farklı bir renk olsun, olmazsa competition secondary renk olsun. Tamam, bunu daha sonra rengini değiştiririz. Engine kısmını tabii ki de en iyisini alıp geçiyoruz. Egzoz kısmına baktığımızda da stoğu saymazsak 3 farklı egzosumuz var. Yani stok aslında kendinden güzel. Krom da güzelmiş. Aşağıdakiler böyle değişik, yani ufaltıyor hemen çıkış yerini. Sanırım krom yapacağım. Krom iyi gider buna. Explosives'i tabii ki geçiyoruz. Grill kısmına baktığımızda da ızgaralar bölümüne geliyoruz. Şu üst tarafı sanırım değiştiremiyoruz buradan. Alt tarafı da yani stok iyiydi aslında. Böyle ekstradan oraya bir şey yapmak bilmiyorum. Ben bunu stok bırakacağım açıkçası. Bu şekilde ızgaralı hali daha çok hoşuma gidiyor. Hood tarafına baktığımızda da şöyle bakalım neler olabilir. Ha, tabii rally araçlarında bu ön farlar olmazsa olmaz. Olmazsa bunları takacağım. Ama tabii sadece orası değişmiyor. Şu şekilde kaputun üst tarafı da değişiyor. Dolayısıyla nasıl bir şey yapsak? Yani şimdi aşağıdaki çok değil de Şu falan fena değil. Olmazsa şunu yapayım. Street Hood olsun. Aynı zamanda rally ışıklarımız da olsun. Bunun dışında horn ve light kısmına geçiyorum. Zira buralarda yeni şeyler olmuyor. Dolayısıyla hemen livery'e geçiyoruz. Livery'de de tabi stripe'lar olmazsa olmaz. Stripe'lara geçiyoruz. Weeny Checkered Flag. Bunun dışında shopping list diye böyle bir balık resmi var. Patriotic shopping list. Sanırım burada bir bayrak var ama ki yanlış hatırlamıyorsam Birleşik Krallık bayrağı ama renkten ötürü sanırım göremiyoruz. Her neyse böyle güzel bir livery'miz bulunuyor. Weeny Racing. Tabi aracımız rally aracı olduğu için tam rally'e uygun desenler de eklemişler. Bu livery'lerden sanırım bak bu da fena değilmiş ama şu da güzeldi. Bunun dışında şunlar da fena değil. Açıkçası rally aracı yapmak istediğim için diğer seçenekleri eliyorum ve bunların arasından birazcık farklı olsun diyorum ve direkt şu Weeny Racing 6 yapacağım. Bu güzel olacak gibi bir düşüncem var. Bakalım belki livery'nin renklerini de değiştirebiliyoruzdur. Bilmiyorum tam olarak ama Lost Left'e geçiyoruz. Mirrors kısmına baktığımızda da bu şekilde yan aynalarımız bulunuyor. Zaten bu bildiğimiz stok ayna. Secondary stock. Yani rally aracına ne gider açıkçası bilemiyorum. Rally mirrors olmazsa bu olsun. Yani çok stokta bırakmak istemiyorum. Tam böyle rally aracına yarışır bir şey olsun. Plate kısmında da ben kendi plakamı seçeceğim. Bunun dışında black kısmında seçiyorum ve geçiyorum. Respray bölümüne gelelim. Şimdi respray neleri değiştiriyor? Evet, tam istediğim şekilde oluyor ve aracın livery'sinin rengini değiştiriyor. Şimdi muhtemelen ikinci renk değişmiyordur. Yani şu yeşil kısımlar değişmiyordur. Hatta ilk olarak onu bir deneyeyim olmazsa. Evet, orası değişmiyor. Dolayısıyla ilk rengimiz bizim bu yeşil rengiyle uyumlu bir renk olması lazım. Mesela siyah fena değil, gayet güzel yakıştı ama tabii ki de diğer renklere de şöyle bakmış olalım. Hızlı hızlı geçelim. Kırmızı olmasın. Çok böyle güzel uyumlu bir renk istiyorum. Yeşille uyumlu olacak bir şekilde. Sarı renk de olmasın. Ne olabilir başka? Yani şu koyu renkler fena durmuyor. Yeşil veya koyu yeşil rengi vesaire, bunlar güzel duruyor. Yani şöyle lime green'de de fena olmuyor sanki. Ama tabii ki de bakmaya devam. Yani muhtemelen koyu renkler olacak diye düşünüyorum. Çünkü koyu renkler livery'nin kendi rengi çok uyumlu oluyor. Yani özellikle siyah rengi güzel gözüktü gözüme az önce. Ama mesela beyaz renk de fena durmuyor veya böyle bir tık daha krem rengi. Yani bilemedim şu an. Sanırım ama ben bunu siyah renk yapacağım. Şöyle düz siyah olsun. İkinci rengi ne yapacağız? Onu şimdi güzel bir renk yapalım. Yani böyle ahenk içerisinde olsun. Bir tık daha böyle bir renk olması amacıyla lime green yapabiliriz. Hatta ben o lime green'i alayım. Ama şöyle bakmaya devam edelim. Daha böyle bir renkli araç istiyorsak sarıya belki çevirebiliriz. Sarı siyah güzel uyuyor. Onun dışında livery'nin kendi yeşil rengiyle de fena olmuyor çünkü. Kırmızı renk yani livery'de şurası ve şuralar falan kırmızı olduğu için yani kırmızı da gidebilir ama açıkçası sanırım ben bunu lime green'de bırakacağım. Az önce zaten almıştım. Yani böyle fena olmadı gibi. Bu olsun olmazsa. Bunun dışında bakıyoruz. Crew Emblem. Crew Emblem aslında severim ama livery'yi kapattığı için bunu da tercih etmeyeceğim. Bunun dışında roof kısmına bakalım. Hemen üst taraf. Şimdi rally araçlarında genellikle böyle anten falan olur. Benim hatırladığım kadarıyla. Antenli bir şeyler olsun. Mesela şu Şu mu olsun? Ön taraf değişiyor tabi bu şekilde. Şu fena değil gibi ya. Rally Roof Scope. Evet, bu fena değil. Sel kısmını geçiyoruz. Skirt kısmına baktığımızda da hemen şu yan tarafları değiştiriyoruz. Şimdi burada şöyle olsun diyorum ben. Arkaya mutlaka şöyle çamurluk eklensin. Çünkü rally araçlarında yanlış hatırlamıyorsam yine bu tarz çamurluklar oluyordu. Ama nasıl olsun tabi. Şuralar falan da değişiyor çünkü anladığım kadarıyla. Yani alternate. Oraya böyle bir seçenek gelmesin olmazsa ya. Yani şu en alttaki fena değil. Ben bunu alıp geçeceğim. Bunun dışında spoiler kısmına bakalım. Tabi şimdi rally aracı olduğu için güzel bir spoiler kaldırır bu. Yani böyle ağır şeyleri bile kaldırır. Dolayısıyla genellikle ben araçlara ağır spoiler yapmam. Yani böyle egzantrik spoiler, koskoca büyük spoilerları yapmam. Ama sanırım bu araca bunlar gidecektir. O yüzden küçük spoilerları direkt eliyorum. Mesela şu fena değil, low chassis. Bunun dışında yani hepsi olabilir aslında büyüklerden. Güzel seçeneklerimiz var çünkü. Ama ben bunların arasından hangisini yapsam? Yani illa büyük yapacağız diye bir şey tabii ki de yok. Yani küçüklere de yönelebiliriz ama genellikle küçük spoiler yaptığım için araçlarıma bari bunda hani farklılık olsun diye. O zaman hangisi olsun? Olmazsa bu olsun. Low chassis mounted wing olsun. Sun strips, yani şuradaki güneşlik kısmında da Fukara yazıyor, Weeny yazıyor, Main Maht yazıyor. İlla bir şey yazacak yani ya da şöyle düz bir şey de yapabiliriz. Plastik. Yani olmazsa power metal yazabilir. Black power metal. Süspansiyon kısmında da en düşüğünü yapabiliriz. Şu competition süspansiyonu alıp geçeceğim. Transmission en iyisini alıp geçiyoruz. Turboyu da tabii ki de taktırıyoruz. Bunun dışında wheels, yani tekerlekler bölümünden ilk olarak kurşun geçirmez tekerlekleri alıyorum. Bunun dışında wheel type'tan şimdi bu araca ne gider? Şimdi bu SUV kategorisinde bir araç. Dolayısıyla ilk olarak buralara bir bakacağım ki yani fena da durmadı sanki bunlar. Böyle bir rally aracına yarışır bir tekerlek yapmak istiyorum ama illa tabii SUV kategorisi olmak zorunda değil. Yani burada mesela örneğin sport kategorisi de gider buna muhtemelen. Ama tabii şu an bir sürü seçeneğimiz olduğu için hangisini yapsak onu kestiremiyorum. Dolayısıyla herhangi birini alıp geçeceğim açıkçası. Yani bilemedim, şu an kararsız kaldım açıkçası. Olmazsa şunu alıp geçeyim. Dediğim gibi normalde daha fazla burada vakit harcarım ama videonun uzamaması adına çok fazla durmayacağım. Wheel Color'dan tabii ki de aracımızın şöyle jant rengini değiştirirsek daha güzel olur. Şimdi ilk rengim lime green olacaktır. Yani lime green yapsak mı? Az önce siyah da güzel durdu ama renkli bir aracımız olsun olmazsa böyle lime green yapalım ya da bu açık bir yeşil. Olmazsa şu livery'nin üstündeki yeşil rengiyle uyumlu bir yeşil mi yapsak? Yani bir tık da kapalı bir yeşil ki o da böyle bir şey oluyor muhtemelen. Bu da çok sıradan oluyor gibi geldi bana. Bir tık böyle yani sırıtsın orası istiyorum ki bunun için de lime green kesinlikle bizim istediğimiz değer olacaktır. Son olarak da tire design'dan şöyle custom tires ekleyebiliriz. Sonuçta bu bir yarış aracı. Dolayısıyla bu tarz yarış tekerleğini kaldıracaktır ve Windows kısmından da baktığım zaman en koyusu olabilir. Gayet güzel yakıştığını düşünüyorum. Ve böylelikle arkadaşlar hep birlikte aracımızın modifiyesini yapmış olduk. Şimdi de isterseniz aracımızı bir götürelim arkadaşlar otobana ve böylelikle aracımızın bir hız testini de gerçekleştirelim. Şöyle ufak bir test yapalım otobana çıkmadan önce. Gayet güzel. Yani güzel driftler yapılabilir bu rally aracıyla. Bunun dışında güzel. Kesinlikle içime sindi bu modifiye bu arada. Her neyse, şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar aracımızı otobana çıkaralım ve hız testini gerçekleştirelim.
Evet, aracımızı otobana çıkarmış bulunmaktayız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi ekranın sağ aşağı tarafında bir hız göstergesi de görebilirsiniz. Şimdi isterseniz arkadaşlar ilk olarak aracımızın bir kalkış testini yapalım. Bakalım sıfırdan 100'e kaç kilometre hızında ulaşıyor. Hep birlikte buna bir bakalım. Evet, sıfırdan 100'e gayet güzel bir sonuçlarla ulaşabiliyor. Tabi oyundaki en hızlı sıfırdan 100'e ulaşabilen araç diyemem ama kesinlikle bir SUV kategorisindeki araca göre güzel bir hızlanması olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında hatırlarsanız videonun başında bu aracın maksimum hızına 179 km demiştik. Bakalım gerçekten de 179 kilometreye ulaşıyor mu, geçiyor mu? Hep birlikte buna bir bakalım. Evet, aracımızın hız testinde gerçekleştirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yani ortalama olarak ben yanlış hesaplamadıysam yani 190 kilometre civarı gibi geldi bana. Bilmiyorum, en azından sağ aşağıdaki gösterge sürekli o şekilde gösteriyordu aşağı yukarı. Bunun dışında arkadaşlar aracın yani modifiye özellikleri güzel. Şöyle bir yol tutuş özelliklerine de bakmak istiyorum. Yani tabii çok sağ sol yaparsanız araç devrilecektir, yani yoldan çıkacaktır. Ama genel olarak güzel bir yol tutuşu var. Hani çok fazla öyle yoldan çıkaramazsınız zorlamadığınız müddetçe. Ben birazcık zorladım az önce. Evet, zorlarsanız böyle oluyor. Ama bunun olması bir yandan güzel çünkü araçta rally yapmak istediğinizde ya da drift yapmak istediğinizde bir tık yoldan çıkma potansiyelinin olması drift yapmanızı kolaylaştırıyor. Yani en azından benim için öyle. Bunun dışında araç benim hoşuma gitti arkadaşlar. Hızı, hızlanması, modifiye özellikleri vesaire benim genel olarak hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Peki siz araç hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce bu araca bu fiyatına göre güzel özellikleri var mı? Satın alınır mı? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aracı almaya düşünen arkadaşlar varsa böylelikle onlar da fikir sahibi olurlar. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.